Ne tuhaf. Her şey hazır lakin sultanımızla paşamız yoklar.
Hünkârım, hoş geldiniz. Bağışlayın, karşılayamadım. Sultanımız biraz rahatsızlanmış.
Nesi var? Derhal görmek istiyorum.
Hünkârım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sultanım. Hayli solgun gördüm sizi. Neyiniz var? Hekimler baktı mı?
Halsiz düşmüşüm biraz. Başım döndü. Lakin iyiyim şimdi. Sizleri sarayımızda ağırlamak ne büyük şeref bizim için. Öyle değil mi Derviş Paşa?
Elbette. Siz de hoş geldiniz.
Hoş buldum paşam.
Gel.
Sultanım, müjdeler olsun. Derviş Paşa haber gönderdi. Sultanımızı bulmuş ve saraya dönmüşler.
Ay şükürler olsun. Büyük bir felaketin eşiğinden döndük.
Yalnız hünkârımız Kösem Hatun'u da yanına alarak gitmiş. Bu hatun az değil sultanım. Yine bir şeyler karıştırıyor, onu da söyleyeyim.
Döner dönmez karşıma getirin.
Emredersiniz.
Hadi dolanma etrafta böyle.
Sultanım, geçmiş olsun. Tam vaktinde yetiştiniz.
Ne diyorsun sen?
Ne dediğimi anladınız. Uzak yoldan mı geldiniz?
Kes sesini Kösem. Sakın üzerine vazife olmayan şeyleri burnunu sokma. Pişman olursun.
Benim sizinle ne derdim olabilir ki sultanım? Günahımı alıyorsunuz.
Bir an evvel hanende huzuru sağla derviş. Zira aklının devlet işlerinde olmasını istiyorum. Nasuh Paşa denen gafil asilere mağlup olup kaçmış.
Emredin, yakalayıp huzurunuza getireyim.
Ferman yolladım. Elbet çıkacak önüme.
Destur! Sultan Ahmet Han Hazretleri.
Ne yaptın Mehmet'e söyle. Ne yaptın Allah'ın cezası söyle!
Hala aklınız onda demek. Ne yazık. Keşke senin kadar kıymet verseydi o da. Şahin Giray denen pislik için vazgeçti senden.
Ölmek istiyorum derviş. Bu kalp acısını ancak ölüm dindirir.